Allah Allah. Şey de aşağıya da sıçradı. Aşağıya da sıçradı. Ya.
Dükkanın önünde oturuyorduk, çay içiyorduk müşterimle. O sıra dumanları görünce koştuk zaten buraya doğru. O sıra hemen itfaiyeyi falan aradık. İtfaiye ekipleri zaten sağ olsunlar üç dört dakika içinde hemen burada oldular. Kısa süre içinde burada oldular. Ondan sonra işte yangına müdahale ettiler. Yangını söndürmeye çalıştılar. Bayağı da uğraştılar, söndürdüler sağ olsunlar. Allah razı olsun hepsinden. İyi bir şekilde iyi bir çalışma yaptılar. Yangın işte içeride çoluk çocuk varmış. Hemen boşaltıldı zaten. Anında herkesi çıkarttılar. Bütün arabalar çekildi, doğalgazlar falan her şey kapatıldı. Ondan sonra işte vaziyet bu şu an. Çatı katı yandı işte. Yani çatıda çatı tadilatı yapılıyormuş. Çatı tadilatı yapılırken herhalde artık artık ne oldu da ondan dolayı bir yangın çıkmış. Sonra işte vaziyet bu oldu dediğim gibi işte. Şu anlık hiçbir şey yok Allah'a şükür olsun. Anında herkes tahliye edildiği için çevredeki arabalar her şey doğalgaz falan kapatıldığı için yani sadece maddi bir zarar var. Allah'a şükürler olsun, manevi bir zarar olmadı şükürler olsun.
İlk olarak çevre güvenliği olarak araçları, doğalgaz, elektrik ve vesaire onun gibi şeyleri kestirip çevreyi boşalttık. Önce tabii yüz on iki aramak oldu her zaman olduğu gibi. Onlar gelene kadar biz sivil savunma olarak gerekli önlemleri alarak gerekli müdahaleyi yaptık. Gerisi itfaiyecilerin işiydi. Onlar da gereken müdahalede bulundular.
En kısa zamanda yangını söndürüp gereken yapıldı. Ya, tahminimce, yani bilinçli olarak demiyorum ama yukarıda tüp vesaire bir şeyler vardı. Tahminimce çatı bakımı yapılıyordu. Ondan dolayı ufak bir e, şeylik, aksaklık, yani dikkatsizlik buna sebep oldu. Erol arıyor. Ege, oğlum kap, dolaptan soğuk su kap gel oğlum. Arabada pet bardak var mı Eray senin?